Evet, Minecraft'ımızı açıyoruz. Yeni bir dünya oluşturalım. Yeni dünyamızı oluştururken düz bir dünya olsun. Her zaman gündüzü seçebiliriz. İsterseniz moblara da izin vermeyin. Dünyamız oluştuktan sonra evet, kod ekranına girmek için C'ye basacağız. Dosyamıza evet artıya tıklayıp yeni bir dünya oluşturalım. Dosyamıza bir isim verelim. Ev yapımı diyebiliriz. Evet. Programımıza sohbet komutu çalıştırarak buraya da ev ismi vererek başlayacağım. Bloklarım kısmından ile doldur alıyorum. Burada istediğiniz herhangi bir bloğu seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Burası önemli. Bastığım yerin bir altından -1'den başlasın 5'e kadar. Yani yükseklik y kısmı, y koordinatım 6 birim olsun. Doğu batı yönünde -5'ten 5'e yani 10 birim olsun. Kuzey güney yönünde yani z konumunda da -7'den 7'ye 14 birim olsun. 14'e 10, 6 birim yüksekliğinde bir ev yapmak istiyorum. Ev yazıp kodumu test ediyorum. Evet, şu an herhangi bir aydınlatma olmadığı için binanın içerisindeyim. Oyuk kısmı çok önemli. Oyuk yapmazsanız buna dikkat edin arkadaşlar kodda. Evet, gördüğünüz gibi binamızın dış kısmı hazır. Evet, başka bir yere gidelim. Bakın dikkat, oyuk kısmı çok önemli dediğim gibi. Oyuk kısmını bazen öğrenciler unutuyor. Şimdi buraya alıp aynı bloğu bir daha koyalım. Cam yapmak için de cam bloklarından herhangi birini seçelim. İsterseniz plaka, levha seçin. İsterseniz normal bir blok, cam bloğu seçin. Ben bunu seçtim. Burada önemli olan şey şu. -1 zeminin 1 altıydı. Sıfırdan da başlayamayız. Birden evin en yüksek kısmı 5'ti, 4'e kadar cam yapalım. Bir tarafı bakın -7'den -7'ye sabitliyorum. Yani kuzey-güney yönünü -7'den -7'ye sabitledim. Yine oyuğu seçip oyuk olmayabilir gerçi. -2'den 2'ye toplam 4 birim uzunluğunda da bir cam ekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi evin dar kısmında dediğim gibi yerden bir yukarıdan çatının bir altına kadar güzel bir camımız da olmuş oldu. Şimdi dışarı çıkalım.
Değişik malzemeler kullanarak evinizi, bakın ben şu an bulunduğum göreceli konum kullandığımız için arkadaşlar, biraz önce yaptığım evin hemen bitişini yapmış. Biraz daha uzaklaşalım. Evet. Değişik bloklarla da evinizi deneyebilirsiniz. Mesela evin ben kısa kenarına camı yerleştirmiştim. Siz uzun tarafına da camı yerleştirebilirsiniz. Şimdi bir çatı yapalım. Daha sonra da iç aydınlatmayı biraz planlayalım. Şimdi sağ tuş kopyala diyorum. İngilizce duplicate komutu. Kodun aynı haliyle getiriyorum. Getirdikten sonra buraya taş blok olsun. Hangisini seçelim? Şu alttakini seçeyim ben. En alttakini çatı malzemesi olarak kullanalım. Binamızın çatısı hangi yükseklikten başlamalı? Bakın 5'te bitmişti. Eksi 1'den 5'eydi. O zaman burayı 6'dan 6'ya sabitlemem lazım. Çünkü bir blok yüksekliğinde olacak. Çatı biraz dışarıya sarksın. Eksi 7 değil de burayı da eksi 8'den 8'e yapalım. Binamızın diğer tarafı doğu batı tarafı eksi 5'ten 5'e değil de eksi 6'dan 6'ya olsun. Yani çatı biraz dışarıya da sarksın. Şimdi kodumuzu tekrar burada da yapabiliriz ama dışarı çıkıp başka bir binada yapalım olmazsa. Evet, geldim. Düz bir çatı yapıyoruz. Daha güzel bir çatı da yapılabilirdi tabii. Ev dedim. Bakın şu an dışarı çıktığımda çatımın da oluşmuş olması lazım. Bakalım, evet güzel. Çatımız da düz bir çatı da hazır. Değişik malzemeden, değişik renklerden yapılabilirdi. Biz böyle basit bir çatı yaptık. Şimdi evimizin içi biraz karanlık. Gelin evimizin içerisine şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Evin içerisinde ne olsun? Bir aydınlatma sistemi olsun. Tavanlarda led aydınlatma meşhur ya. Biz de tavanda led aydınlatma gibi bir şey yapalım. Şimdi geldim. Şöyle planlıyorum. Diyorum ki benim evimin yüksekliği yukarıda 5'te bitiyor idi. Tekrar kodluyorum. Kopyalıyorum. Daha doğrusu kopyaladım. Bloğumu deniz feneriyle, evet deniz, daha doğrusu evet deniz feneriyle aydınlatma amacıyla kullanacağım. Şimdi yüksekliği 5'te bittiği için 5'e sabitlemem lazım. Çatı katım bir anlamda, daha doğrusu yukarısı en üst birimin 5'ti. Bu 5 numaralı kata deniz feneriyle doldursun. Nereden nereye? En dışa kadar doldurmasın. Eksi 5'ten 5'e idi. Biz burada eksi 4'ten 4'e doğru yapalım. Yukarısı eksi 7'den 7'ye idi. Bunu da eksi 6'dan 6'ya kadar yapalım.
Böylelikle tam bir çatı katına ne yapmış olduk? Çatıya yakın yere bir altına aydınlatma sistemi yapmış olduk. Bakın o apaydınlık bir evim var artık. Güzel. Şimdi sizden şunu isteyebiliriz. Evin bu uzun kenarına bir kapı yapmak ya da camı evin bu uzun kenarına yapmak içeriye daha rahat, daha güzel bir hava verebilir. Videonun sonuna öyle bir görüntü de ekleyeceğim ben. Kapı yerini de kodla açabiliriz. Evet, kodlamayla evimiz hazır. Sıra sizde.